Yani bir yerde yağ azsa orada az kök hücre de var demektir ve orası daha hızlı yaşlanır. Oradaki o işte iki hücre arasındaki o sıvı kurudukça cildimiz de kuruyor. Orayı doygun, nemli, canlı, böyle daha diri, daha dolgun bir forma kavuşturmak istiyorum. İşte o yüzden hyaluronik asit de koyuyorum.
C vitamini serumu.
8, 10,
Retinol. Hyaluronik asiti serum olarak kullanmak.
3.
Bunu böyle olacağını tahmin ediyordum.
Ameliyatsız yüz germe teknikleri içinde aslında son zamanlarda iki tane kaba başlık var. Aslında 25 yaştan itibaren böyle her yıl ortalama %3, %4 kadar bir kolajen kaybediyoruz. Yıllara vurduğumuzda çok ciddi bir rakam. Erkek tipi saç dökülmesi varsa, kadında ya da erkekte olabilir erkek tipi dökülme. O zaman egzozomlar çok daha tek başına da çok etkili. Ben bu IV tedaviler konusuna bir tık temkinli yaklaşıyorum.
Seda Sayan'ın dediği gibi <laughs> cildimi su ve sabunla yıkıyorum diyebilmek mümkün mü, yoksa cilt için bir temizleyici mi kullanmak gerekir? Cilt sabunla yıkanır mı? Bu cilt bakımındaki Kore çılgınlığı nedir?
Bence bu TikTok'la çıktı. Yani Korelilerin bizim bilmediğimiz bir ilmi bildiğini düşünmüyorum açıkçası.